Uyku yalnızca dinlenmek için değil, aynı zamanda zihinsel işlevimizi ve genel sağlığımızı iyileştirmek için de hayati bir öneme sahiptir. Uyku sırasında beynimiz gün boyunca edindiğimiz bilgileri işler ve depolar. Yetersiz uyku kısa süreli hafızayı etkileyerek karar verme ve problem çözme yeteneklerimizi zayıflatır. Ayrıca uyku eksikliği stres hormonlarını artırarak anksiyete seviyelerini yükseltebilir. Araştırmalar düzenli ve kaliteli uykunun konsantrasyonu artırdığını ve yaratıcılığı desteklediğini göstermektedir. Derin uyku evreleri vücudun kendini onarma sürecinde önemli bir rol oynar. Bu süre zarfında bedensel ve zihinsel sağlığımız için gerekli olan hormonlar salgılanır. Bunun yanı sıra uyku kalitesi bağışıklık sistemimizin güçlenmesine yardımcı olur. Yeterince uyumak genel yaşam kalitemizi yükseltirken gün içinde daha enerjik ve odaklanmış hissetmemizi sağlar. Ayrıca uyku eksikliği metabolizmayı olumsuz etkileyerek kilo kontrolünü zorlaştırabilir. Unutmayın, uyku sadece bir ihtiyaç değil, sağlıklı bir yaşamın temelidir. Uykunuzu ihmal etmeyin ve sağlıklı alışkanlıklar geliştirin. Uykunun gücünü keşfedin ve yaşam kalitenizi artırın.